Evet, herkesin bildiği hangi klasik eserin yazarı Yaşar Kemal'dir? İnce Memet. İnce Memet. Bunlar biyoloji, sağlık, edebiyat ve bu baraj sorusuydu. İnce Memet derken İnce Memet bir insan zaten. İncelik, zayıflık, sağlıkla ilgili. Evet, lakaplar, insanlara takılan şeyler. Yüz binlik soru. Türkiye'de adında hangi ifadenin geçtiği bir üniversite yoktur? on altı, on sekiz, on yedi, on dokuz. yüz binlik soru. Mesela on dokuz Mayıs Samsun, on sekiz Mart Çanakkale, on yedi dedi. on yedi neresinde? Samsun muydu? Yok. on yediye bakmıştım. on sekiz Mart Çanakkale, on dokuz Mayıs Samsun. on yedide bir yerde bakmıştım. Sivas mıydı? Değil e, ama ona ha Bandırma. Bandırma on yedi Eylül. Bandırma bak, bak yine bak San, Samsun, Bandırma. Yine o taraf. Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi var. Banü diye geçiyor. Balıkesir'in Bandırma e, yirmi üç Nisan iki bin on beşte. Ne alaka var Karadeniz'de, değil mi bu? <laughs> Evet, yüz binlik soru. E, yüz binlik yani sonuçta insanı zorlayacak. Yani on yedi, on sekiz, on dokuz var bakın sırayla. Bunların özel günleri var. Evet, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bunu diğer video